Alayım. Şimdi ikinci yeni bin dokuz yüz elli yıllarda Edip Cansever, İlhan Berk, Cemal Süreyya, Turgut Uyar, Ece Ayhan gibi şairlerin başını çektiği bir şiir ve edebiyat akımı. Biz bunları Ece Sütiş diye aklınızda tutabilirsiniz. Ece Süt İç. Tamam. Buradaki Ç önemli değil. Yani Ece Sütiç'in baş harfleri bize ikinci yeni isimlerini verecek. Şimdi ikinci yeniciler şöyle bir ekip değil. Yani hadi bir araya gelelim, bir şiir akımı kuralım ve bu şiir akımının adı da ikinci yeni olsun dememişler. Bunlar hemen hemen çoğu aynı okuldan mezunlar. Ankara Siyasal Bilimler Fakültesi mezunudur. Bu fakülte yıllarında e, şiirler yazmışlar. Mülkiye dergisinde yayınlamışlar. Sonra okul bittikten sonra dağılmışlar. Şiir özelliklerine devam etmişler. İşte bin dokuz yüz ellilerde bir kişi çıkmış. Daha yeni de vefat etti. Muzaffer, Muzaffer İlhan Erdost diye birisi çıkıyor. Pazar Postası gazetesinde, Pazar Postası, burada bir yazı yazıyor. Diyor ki, bakın şu diyor, bu Ece Sütiş'teki bu sanatçılar, bunlar diyor şiir özellikleri birbirine çok benziyor. Bunlar anlamsız şiir yazıyor. Ölçüsüz şiir yazıyor. Kapalı bir anlatımı var. Bunlar Türk Edebiyatı'nda ilk defa anlamsız şiiri ön plana çıkarttıkları için bir yenilik getirmişler. Nasıl garipçiler bir yenilik getirdiyse bunlar da ikinci defa bir yenilik getiriyorlar. O zaman demiş bunların ismi ikinci yeni olsun. Yani ikinci yenicilere ikinci yeni ismini veren kişi Muzaffer İlhan Erdost'tur. Bu yüzden bu kısmı karşımıza gelir. O zaman başta bunu bilmem lazım. Nerede demiş bunu? Pazar Postası e, gazetesinde demiş. O zaman bunu da yine bilmem gerekiyor. Buradan başka neyi bileceksin? İkinci yenicilerin bilinçli bir şekilde bir araya gelip de bir edebi topluluk oluşturmamışlar. Tamam mı? Bunlar Muzaffer İlhan Erdost'un bu isimlendirmesinden sonra zaman içinde bir araya gelmişler. Madem demişler insanlar bizi ikinci yeni olarak anıyor, o zaman biz bir araya gelelim, bari bir şiir akımı oluşsun demişler. Evet, burası bu kuruluş yönü. Demek ki Muzaffer İlhan Erdost'u çok iyi bileceğim. Pazar Postası'nı iyi bilmem gerekiyor. Ee, şu Ece Sütsüz takma bu akrostişi iyi bilmem lazım. İsimleri ve bin dokuz yüz ellili yıllarda kurulduğunu bilmem gerekiyor. Yani bin dokuz yüz elliden, elliden önce ikinci yeni falan yok. Bunlar iki akıma tepki olarak doğmuştur. Bir, garipçiler denen bir akım var. Şiiri basitleştirdikleri için. İkincisi toplumcu gerçekçi kuşağı. Bunlar da şiirde bir ideoloji ön plana çıkarttıkları için. Halk için şiir yazdıkları için. Bunlar halk için şiir yazmaz. İkinci yeniciler aydın için şiir yazar. Aydın kesim için şiir yazar. Bu yönünde de divan edebiyatına kendilerini yaklaştırabilirler.
Şiirinde değişik imge, çağrışım ve soyutlamalarla yeni bir söyleyiş bulma amacında olandır. Bunlar anlamsız şiir yazmışlar. Böyle akla hayale gelmemiş imgeler bulmuşlar. Sen geldin benim deli köşeme kondun. Deli köşe ne demek acaba? Telgraf tellerinde gemi leşleri. Telgrafın tellerinde gemi leşi nasıl olur? Gemi leşi ne demek? Bunun gibi ilginç benzetmeler, ilginç tamlamalar bulmuşlar. Ne demek istediği anlaşılmayan bir şiir dili oluşturmuşlar. Türk şiirine yeni bir boyut getirmişler. Şiir için şiir anlayışla hareket etmişler. Erdem, ahlak, toplum ve gerçek gibi konuların şiir dışında tutulması gerektiğini savunmuşlar. Hatta şiir anayasaya aykırı demişler. Şiirde her türlü cinselliği e, savunmuşlar. Her türlü ahlak dışı olayı şiirde anlatmışlar. Çünkü bunlarda şiirde ahlak yok demişler, erdem yok demişler. Şiirde her şeyi işlemişler. Onlara göre anlamlı olmak şiir için önemli değil. Bu yüzden anlamsız şiiri önemsemişler. Şiir bir öykü anlatma aracı değildir. Öteki edebi türlerden kesin çizgilerle ayrılmalı demişler. Şiirde öyküyücü anlatımdan uzak durmuşlar. Bu yüzden konuyu ve olayı şiirden atmışlar. Bakın adam konuyu şiirden atmış ya, konusuz. Nedir bu şiirin konusu belli değil. Teması nedir belli değil. Olay var mı şiirde, o da yok. Yani nedir bu? Ne olduğu belli değil. Böyle bir şiir yazmışlar. Eşya, görünüm ve insanı gerçeküstülükten daha aşırı bir soyutlama ile anlatmaya amaçlamışlar. Yani soyut şiir yazmışlar. Yani anahtar kelimelerden bir tanesi soyutluktur. Soyut şiire büyük önem veriyorlar. Şiirde ahenk, ölçü, uyak değil, musiki ve anlam zenginliğiyle sağlanmıştır. Dilin yapısını bilinçli bir şekilde bozmuşlar. Yeni sözcükler uydurmuşlar. Bak uydurmuşlar. Sözcüğü ilk uyduran kimdi? Cenab Şahabettin'di. İkinci olarak sözcük uyduranlar da işte bunlardır. Yeni imgeler oluşturmuşlar. Anlam kimi zaman oldukça kapalıdır. Ne demek istediği belli olmaz. Mitolojiden de beslenmişler. Bilinçaltına yöneldikleri için sürrealisttir. Anlamsız şiirlere yöneldikleri için dadaisttir. Ama ağırlıklı olarak hangi akımdır dersek sürrealisttir. İkinci yeniciler eşittir, sürrealisttir. E, sürrealizmden etkilenmişlerdir. Bakın başlıca konuları boşluk duygusu, sıkıntı, yalnızlık, yabancılık, yenilmişlik, içe kapanma, bunalım, bezginlik, şüphe en çok öne çıkan temalarıdır. Bak gördüğünüz gibi yani insanın iç dünyasına, bilinçaltına yönelmişler. Bunları şiir haline getirmişler. Geldik şimdi bu ikinci yeninin en önemli ismine ve ikinci yeniyi kuran isme Cemal Süreyya. Cemal Süreyya bir takma addır. Yazarın asıl ismi Cemalettin Seber'di. Üç tane takma ad kullanır. Cemal Süreyya, Ali Fakir, Osman Mazlum takma adlarıdır. Genellikle bu adlarla, bu takma adlarla şiir yazmıştır. Başta bunu bileceğiz. Şiirde üniversite yıllarında yani e, Siyasal bilimler, Ankara Siyasal Bilimler'de okurken başlıyor ve ilk şiirin adı Şarkısı Beyaz. Bazen karşımıza çıkıyor. Şiirde erotizmi canlandırırken toplumsal değerlere uzak düşmemiş. Yani bu yüzden de sanatçının lakabı şudur. İkinci yeninin aşk ve cinsellik şairi olarak anılır. Şiirlerinde en çok aşk ve cinselliği işlemiştir bu adam. Şiir anayasaya aykırı olduğunu, doğanın ahlakı kovduğu yerde ve yasa dışı olduğunu savundu. Bak, şiir anayasaya aykırı deyip işte şiirde her türlü e, sansür uygulanan konuları işlemiş. Yine çok köklü bir özelliği var. Folklorun şiiri, folklor demek halk kültürü. Halkın kültürü şiire düşmandır demiş. Halk edebiyatı şiire düşmandır demiş. Folklorun şiire düşman olduğunu savundu ve bundan dolayı tepki çekti. Ee, ama geleneğin de diri değerlerinden en çok kendisi yararlandı. Burası da yine önemli. Şiirde öykü kurgulamaktan kaçınırken çarpıcı benzetmeler ve hayaller kullandı ki zaten ikinci yeni bu adam sayesinde doğmuştur. Şu Üvercinka adlı şiir kitabı ikinci yeninin doğuşu kabul ediliyor. Anlamsız veya çeşitli imgelerin, ilginç imgelerin kullanıldığı ilk kitaptır ve ikinci yeninin doğuşu kabul edilir. İyi bilmemiz lazım. Bütün şiirlerini Sevda Sözleri adlı kitapta toplamış ve bu da karşınıza çıkar arkadaşlar. İyi bilmeniz gerekiyor. Sevda Sözleri en çok karşılaşacağınız eserlerden bir tanesidir. Ülkü Tamer'le Papyrus dergisini çıkartmış. Dergiler çok önemli ki bu ilk dersimizde dergi konusunda işlemiştik bunu. İkinci yeninin en başarılı şairi kabul ediliyor. En başarılı örneklerini vermiş. Üvercinkasını, Göçebesini, Beni Öp Sonra Doğur Benisini, Sevda Sözleri, Sıcaklar, Güzbiti hepsini adımız gibi bilmemiz lazım. Yani bunlardan kaçış yok, bunları çok iyi bileceğiz. Düz yazılarından şu güvercin curnatasını bileceğiz. Denemelerinden şu şapkam dolu çiçekle mutlaka bilmem gerekiyor. Folklor şiire düşman yazısını mutlaka bilmem gerekiyor. Bir de dokuz yüz doksan dokuz gün üstü kalsın. Bu da günlüktür. Bu günlüğünü de mutlaka bilmem gerekiyor. Demek ki Cemal Süreyya önemli bir isim. Bir şiir kitabı var. Arkadaşlar Aritmetik İyi Kuşlar Peki. Aritmetik İyi Kuşlar Peki. Bu da çocuk şiirleri. Çocuklar anlar mı bilmiyorum. Çocuk şiirleri bunlar. Bunları da bilmemiz lazım. Tamam mı? Aritmetik İyi Kuşlar Peki. Buradaki bütün şiir kitaplarının ismini bilmem gerekiyor. Güvercin Curnatası'nı bileceğim. Şapkam Dolu Çiçekle dokuz yüz doksan dokuz gün üstü kalsın. Folklor şiire düşman. Bir de bütün şiirlerini topladığı sevda sözlerini çok iyi ama çok iyi bilmem gerekiyor. Demek ki Cemal Süreyya önemli bir isim.
Geldik şimdi Ece Ayhan'a. Ece Ayhan da ikinci yeniciler içinde e, e, en anlamsız, yani şöyle anlamsız demeyeyim de e, söz, Türkçenin söz dizimini bozmaya çalışan şair. Bak şu kısmıyla meşhur o da. Politik rejimin dayanağı gördüğü standart dilin söz dizimini bozmaya çalıştı. Demek ki Türkçenin söz dizimini bozmaya çalışan şair yeni yeni kelimeler uyduruyor. Mesela yort, bütün yort savullar. Yort savul ne demek? Bunu bilemiyoruz. Veya bakın Türkçenin söz dizimine aykırı olan bir şiir kitabının ismi. Bakışsız bir kedi kara. Bu ne demek? Bu Türkçe söz diziminde böyle bir şey var mı? Bilemiyoruz. O zaman bu kısmı bizim için önemli. Politik rejimin dayanağı gördüğü standart dilin söz dizimini bozmaya çalıştı. Birincisi bu. İkinci yeni ismini kullanmadı. İkinci yeni yerine sivil şiiri önerdi ve kullandı. Bu da yine karşımıza çıkar. Üç tane çok önemli şiiri var. Bunlardan ilki şu. Meçhul Öğrenci Anıtı şiiriyle resmi eğitim sistemini eleştirmiştir. Çok önemli, bilmemiz lazım. Mor Külhani, Meçhul Öğrenci Anıtı bir de tek şiirdir. Şu uzundur biraz ismi. Devlet ve Tabiat ya da Orta İki'den ayrılan çocuklar için şiirler. Üç tane çok önemli şiiridir. İyi bilmemiz lazım. Bakın Türk Edebiyatı'nda düz yazı şiirin doruğu kabul ediyor. Adam bir sayfa, bir dize, bir sayfa. Ya bunu önüne koysalar, bunu şiir deseniz kimse inanmaz. İşte düz yazı şiirin doruk noktasını bu adam taşımış. Bakışsız bir kedi kara da neredeyse şiirin tamamı düz yazı gibi. Şiir kitabının ama şiir kitabı. İlk şiir kitabının adı Kınar Hanım'ın Denizleri. Mutlaka yine çok iyi bilmemiz gerekiyor. Alışılmamış bağdaştırmaları çok kullanmış. Çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bunun dışında işte bunu bunu çok iyi bileceğiz. Bakışsız bir kedi karayı çok iyi bileceğiz. Ortodoksluklar mutlaka iyi bileceğiz. Devlet ve tabiatı çok iyi bileceğiz. Bütün şiirlerini Yort Savul'da topluyor. Ve şu Zambaklı Padişah da en çok karşılaşacağınız kitaplardan bir tanesi. Yine çok iyi bileceğiz. Demek ki Türkçenin söz dizimini bozan adam. Üç tane önemli şiiri var. Şiirin, düz yazı şiirin doruk noktasına taşımış Bakışsız bir kedi karayla mutlaka ama mutlaka bu özelliklerini Ece Ayhan'dan bileceğiz. Geldik Turgut Uyar. Bunun da farklı bir yönü var. Bu da ikinci yeniciler içinde divan tarzı şiir yazan tek isim. Bakın divan diye bir kitabı var ama divan diyor ama gazel, kaside yazıyor. İkinci yeni mantığıyla yazıyor. Divan adlı yapıtı gazel, kaside, rubai gibi türlerde belli ölçülerde uygunluk gösteren şiirlerden oluşmuştur. Bu yapısı ilginç olduğu için karşımıza çok çıkar. Bunu iyi bilmemiz lazım.
Şimdi Kaynak Dergisi denen bir dergi var ki o dönemde önemli şiir dergilerinden birisi. Bu yarışmada Arz-ı Hal şiiriyle ikincilik kazanıyor ve Nurullah Ataç gibi önemli bir eleştirmenin övgüsünü kazanıyor. Bu ölçülü şiiri. İki tane ölçülü şiir kitabı var. Bu Arz-ı Hal ve Türkiye'm onun ölçülü şiir kitaplarını topladığı eseridir. İyi bilmemiz lazım. İkinci yeniye katıldığı şiir kitabı Dünyanın En Güzel Arabistanı. Onun en önemli şiir kitabıdır. Şiir kitabıyla yoğun imgelerin, simgeci bir söyleşin etkili olduğu şiirleriyle ikinci yeninin başarılı şairlerinden birisi oldu. Onu iyi bilmemiz lazım. Sanatını halk şiirinin deyişleri ve divan şiirinin biçimlerinden yararlanarak geliştirdi. Bunu bileceğiz. Bunun dışında Dünyanın En Güzel Arabistanı, Tütünler Islahı bileceğiz. Her Pazartesi, Divan, Toplandılar, Kayayı Delen İncir ve Büyük Saat'te bütün şiirlerini topladığı eseridir. Şu kitapların hepsinin toplamı Büyük Saat. Demek ki bunları da bileceğiz. Eşi de bir ikinci yeni, eşi de bir hikayecidir. Tomris Uyar, belki onu da oradan hatırlarsınız. Tomris Uyar da yine önemli bir modern hikayecidir. Peki şimdi devam ediyoruz. Edip Cansever. Bu da en çok şiir yazan ikinci yenicidir. Tamam. En çok şiir yazan ikinci yenici hangisidir dersek Edip Cansever. Bu adam da ilginç bir özelliği var. Şiirlerinde dize işlevini yitirdi gerekçesiyle yeni arayışlara yönelmiş. Şiirin içinde tiyatrolardaki gibi diyalog kullanmış. Diyalog sistemi geliştirmiş. Tiyatrolardaki diyalog sistemini şiirde taşımış ve üç tane şiir kitabını da bu şekilde yazmış. Nerede Antoine? Tragedyalar Çağrılmayan Yakup kitabında da tiyatrolardaki gibi diyalogları kullanmış adam. Edebiyatımızın çok önemli varoluşçularından birisidir. Egzistasyonizmin Türk edebiyatındaki en önemli temsilcilerinden bir tanesidir. Hele şu Ben Ruhi Bey Nasılım kitabı edebiyatımızda e, bu varoluşçuluğun en önemli eserlerinden bir tanesidir. İyi bilmemiz gerekiyor. Tamam, burası önemli. Sürekli yazan, yayımlayan ve üretken bir şair edebiyatımızda. Yani ikinci yeniciler içinde en çok şiir yazan e, kişidir. Bunu da yine bilmemiz lazım. Gençlik yıllarında iki şiir kitabı yazmış. İkindi Üstü Dirlik Düzenlik. İkinci yeninin yine en başarılı şiir kitaplarından birisi Yer Çekimli Karanfil'dir. Onun da ikinci yeniye giriş şiir kitabıdır. Mutlaka yine bilmemiz lazım. Umutsuzluklar Parkı'nı, Petrolü, Nereden Antoine'ini, Tragedyaları, Çağrılmayan Yakup'u, Kirli Ağustos'u, Şairin Seyir Defterini, Bezik Oyunlar, Kadınları ve Oteller Kenti'ni bilmemiz lazım. Çünkü bunlar test kitabı çözdüğünüzde göreceksiniz ki bu şiir kitaplarının hepsinin karşınıza geldiğini. Bu yüzden şunu da öğrenmeyin diyebileceğimiz bir sevda ile sevgi var. Başka yok. Onun dışında Edip Cansever'den bilmemiz gerekiyor. Önemlidir. Buradan özellikle ben Ruhi Bey'e nasılıma dikkat edeceksiniz. Yer, yer çekimli karanfile çok iyi dikkat etmeniz gerekiyor. Önemli eserler onlar.
Peki geldik şimdi Ülkü Tamer'e. Bu da yeni öldü sayılır. E, iki bin on sekizde öldü. Hayatta kalan tek isim şu an ikinci yenicilerden Sezai Karakoç. Onun dışındakiler hayatta değil. Şimdi Ülkü Tamer'i şöyle bilelim. Harry Potter denen e, bir romanı biliyorsunuz. Onun çevirmenidir. İlk çevirmenidir. Bunu iyi bilelim. Ee, yine bazı şiirleri günümüzde şarkı haline getirilmiş. Ee, mesela Güneş Topla Benim İçin diye e, güzel de bir şarkıdır. Zülfü Livaneli'nin söylediği. Mesela Ülkü Tamer'in şiiridir. Ee, önemli okullarda okumuş, dil konusunda kendisini geliştirmiş e, ve birçok dil bilerek çeviri üzerine yoğunlaşmış ama önemli de şiirler yazmış. İlk şiir kitabı Soğuk Otların Altından da başlayarak işte yoğun ve imgeci bir şiire yönelmiş. Alleben Öyküleri adlı bir öykü kitabıyla e, e, ödül almış. Alleben Gaziantep'lidir kendisi. Alleben de Gaziantep'in tam ortasından geçen bir ırmaktır. Onun ismidir. İsmini de oradan alıyor. Demek ki soğuk otların altında bilmem lazım. Gök onları yanıltmaz bileceğim. Azra ile Gari'yi bilmem lazım. Virgülün başından geçenler. İçime çektiğim hava değil gökyüzüdür. En çok bilinen eseridir. Yanardağın üstündeki kuş. Bunları da mutlaka Ülkü Tamer'den arkadaşlar bilmem gerekiyor. Bunlar da yine önemli eserler. İlhan Berk'e. İlhan Berke anlamsızlığı en uç noktalara taşıyan şair. En anlamsız ikinci yeni de budur. Anahtar kelimesi de budur. Türkçenin söz dizimini bozuyor derse Ece Ayhan'a, en anlamsız şair derse İlhan Berk'e, en çok şiir yazan derse Edip Cansever'e, aşk ve cinsellik şairi derse Cemal Süreyya'ya, e, Harry Potter çevirmeni derse Ülkü Tamer'e, divan tarzı şiirler derse Turgut Uyar'a. Bak hepsinin kendine has özellikleri var. Bu özellikleriyle bilmemiz lazım. Bunu bileceğiz. İlk şiir kitabı Güneşi Yakanların Selamı, e, Nazım Hikmet'in etkisiyle yazdığı şiirdir. Bunların Nazım Hikmet'in buna benzer bir eseri var biliyorsunuz. Şurası önemlidir. İkinci yeniye katıldığı şiiri şudur. Saint Antoine'in Güvercinleri ikinci yeni akımına katıldığı şiiridir ve sürekli karşımıza çıkar. İkinci yeniye en son katılan şairdir ve ikinci yeniye en sadık şair de İlhan Berk'tir. Bu da yine önemli. İkinci yeni şiirini benimsedikten sonra insan, tarih, doğa, kutsal kitaplar, mitoloji, kentleri çağrışımlarla aksettirme yoluna gitmiş, gerçek, gerçeküstü varoluşçu şiirler yazmış. Bir de şiirlerinde hep uzak diyarları anlatmış. Aynı zamanda şiirimizin Evliya Çelebisi kabul edilir. Bakın, şiirin Evliya Çelebisi. Cumhuriyet döneminin Evliya Çelebisi derse Falih Rıfkı Atay'a gideceğiz. Şiirimizin Evliya Çelebisi dediği zaman da İlhan Berk'e gitmemiz lazım. Bu özelliğini de yine söylemem gerekiyor onda.
Evet, bunun dışında şiir kitaplarını bileceğiz. Neyi bilmem lazım? Yine buradan Güneşi Yakanların Selamını bileceğim. Günaydın Yeryüzünü çok iyi bilmem lazım. Türkiye şarkısı çok önemli. Galile Denizi çok çok önemli ki Sezai Karakoç'a göre ikinci yeninin en güzel şiir kitabı kabul edilir. Bu Galile Denizi iyi bilmem lazım. Çivi yazısı, Ota, Mısır Kolyeni yine çok önemli. Şenlikname mutlaka bilmem lazım. İstanbul kitabı çok çok önemli, bilmem gerekiyor. Galata'yı bilmem gerekiyor ve Pera'yı bilmem gerekiyor. Bu da İlhan Berk'ten karşıma çıkacak eserlerdir. Ee, bu sene sınavda çıkma ihtimali gördüğüm için ikinci yenicileri mutlaka bu eserleri sizinle bilmeniz gerekir diyeceğim. Geldik sonuncu e, şaire Sezai Karakoç. Şimdi Sezai Karakoç da hayatta olan şu an tek ikinci yenici ve onlardan ayrılan bir yönü vardır bunun. Öbürlerinin çok dinle işi yoktur ama e, Sezai Karakoç ikinci yeninin İslamcı şairidir. Dindar şairidir. Tek dindar şairi olan kısmıdır. İyi bilmem lazım. Diriliş adlı bir dergi çıkartıyor. Mutlaka bilmem gerekiyor. Yine bu dergisi de çok önemli. Anlatımındaki kapalılık ve imge zenginliğinden dolayı ikinci yenicilere dahil olmuştur. Evet, bu kısmı da önemlidir. Bu, bu yönünde. Yoksa Sezai Karakoç'a sorsanız kendisini ikinci yeniciler içinde zaten saymaz. Neden sayıyorlar? Yazdığı şiirlerde o anlaşılmaz dediğimiz ikinci yeniyi çağrıştıran garip ifadeler bulunduğu için onu sayıyoruz. Evet, bu yönden önemli. İlk şiirlerinde heceyi kullandı, daha sonra serbest şiire geçti. En önemli şiirin ismi de Mona Rosa şiiridir. Çok iyi bilmemiz gerekiyor. Baş harflerinden e, her bir dörtlüğün baş harflerini birleştirdiğimizde Muazzez Akkayam diye sevdiği kadının ismi çıkıyor. Mona Rosa da bir akrostiş şiiridir. Bu yüzden iyi bilmemiz lazım. Bunun dışında neleri bilmem lazım? Hızır'la kırk saati çok iyi bilmem gerekiyor. Taha'nın kitabını çok iyi bileceğim. Gül Muştusu, Körfez, Şahtamar, Zamana adanmış sözler mutlaka ama mutlaka Ateş Dansı iyi bilmem lazım. Mona Rosa bir de bütün şiirlerini topladığı bir kitabı var. Gün Doğmadan da bütün şiirlerini topladığı kitabıdır. Evet, böylece her birinin ayrı bir özelliği olan bütün ikinci yenicilerin özelliklerini saydık. Şimdi bunların şiirlerinden de örneklere bakalım. Nasıl tanıyacağım? Nereden tanıyacağım ben bunu? Bir, birkaç tanesini kimin bu? Edip Cansever'in Masada Masaymış ha şiiri. Önemli bir şiirdir. Bakın nereden başlıyor? Ben ikinci yeniyi nasıl anlayacağım? Adam masaya sevin, adam yaşama sevinci içinde masaya anahtarını koydu. Bak kır kaseye çiçekleri koydu. Sütünü yumurtasını koydu. Pencereden gelen ışığı koydu. Bak başlıyor. Bisiklet sesini, çıkrık sesini, Ekmeğin havanın yumuşaklığını koydu. Bak bunlar bir masaya nasıl konur? İşte bunlara biz imge diyoruz. Ancak bu ifadeleri bir ikinci yenici söyleyebilir. Başkası bunu söyleyemez. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Burada bizim için önemli olan kısımlardan bazıları. Veya e, Sezai Karakoç'tan bakalım. Ben geldim benim deli köşeme durdun. Acaba deli köşe ne? Bakın işte buna imge diyoruz. Ya da dişlerin öp- öpülen çocuk yüzleri. Dişlerin öpülen çocuk yüzleri. Bu nasıl bir şey? Bu ne demek? İşte kapalı anlatım. Ancak bunu bir ikinci yenici söyleyebilir. Sert içkiler, keskin kokular dişleri ne demek acaba? Evet. Ya da bu bir ve güldün rengarenk yağmurlar yağdı. Yaralı bir ceylan kalbi gibi içli bir sesin vardı. Derken bakın bunlar hepsi birer imgedir ve bu imgeleri, bu söyleyişleri ancak bir ikinci yenici söyleyebilir. Tamam mı? Bunlar önemlidir. Ya da işte meçhul önce öğrenci anıtından arkadaşları zakkumlarla örmüşlerdir bu şiiri. Zakkumlarla örmüşler bu şiiri. Aldırma yüz yirmi sekiz. İntiharın parasız yatırı küçük zabit okullarında. Ne demek? Evet, bakın işte bu ifadeler, bu anlaşılmaz, garip, ilginç ifadeler ancak bir ikinci yenici şiirine ait olabilir. Ya da Cemal Süreyya'nın Üvercinka. Üvercinka da uydurulmuş bir kelime yani. Soruyorlar nedir? Bu diyor güvercin kanadının birleştirilmiş. Böyle kelimeler de uyduruyorlar yine onlar. Burada senin cesaretinden laf açmanın tam da sırası, kalabalık caddelerde hürlüğün şarkısına tanıklıkken ki padişah gibi cesaretti o. Bakın bunda birer dize gibi bakın ilginç ya da sonuna Afrika'da hiç değil diye bitirmiş ilginç bir yapıya, özgün bir yapıya sahip bu şiirleri arkadaşlar biz ikinci yeni şiir adını veriyoruz. İşte bunlar ikinci yenicinin hem özellikleri hem de şiirleri.